Merhaba arkadaşlar, Halis Dönmez ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Vakit hızlı geçiyor ve sekiz nolu parçaya gelmiş bulunmaktayız. Burada bol daireli ve bir kama kanallı bir parçamız var. Hemen sizi merakta bırakmadan dersimize başlayalım. Şimdi buradaki daha parçayı yapacağız. kırka altmış sekiz çok önemli değil. Ben biraz daha bu çaplardan gitmeyi tercih ediyorum. Bu tamamen size kalmış. Şimdi buradaki çapımız kaç? Çap yirmi beş diyor ve burası kırk. Yani çap kırk. Circle komutu, buraya başlangıç noktasına girdim. Buradan diameter vereceğim. Ya D enter ya da buraya tıklayabilirsiniz. Çap kaç? Diameter of circle diyor. Tam çapı kırk milimetre. Tamam mı? Bir tane içine hemen yirmi beş çizeyim. Makine sıcakken. D enter ve yirmi beşi çaktık. Şimdi buraya diyor ki şurası kama ölçüsü yirmi yedi buçuğa beş diyor. Şimdi şöyle yapalım. Line'a girin. Quadrant seçeceğim ya. Şuradan sağ tık yapıyorum. Kontrol ve sağ tıktan sonra quadrant. Yani şu dairenin şu kuadrantını alıp sola doğru yirmi yedi buçuk yapıyorum. yirmi yedi nokta beş. Tamam mı? Buraya şimdi beşlik bir çizgi çiziyorum. Bunu aşağıya iki buçuk taşıyorum. Move enter. Aşağıya doğru iki buçuk. Line komutuna girdikten sonra tekrar şuradan sola doğru uzatıyorum. Escape'e basıyorum. Tekrar line. Endpoint ve sola doğru uzattım. Escape'e bastım. Çıktım. Şu ortayı sileyim artık. Trim komutuyla trim enter, bir daha enter. Fazlalıklarını sildim. Tamam mı? Şimdi geriye kaldı şurası. Şimdi altmış sekiz diyor ya arkadaşlar, bakın şuradan girin. Snap Settings'ten yine Quadrant'tan şurayı seçin. altmış sekiz yazın. altmış sekiz yazdık. Ve rastgele çizdik burayı. Şurayı da tekrar sağa tıkladık. Quadrant trim komutuyla tamam. Şimdi burada dairelerimiz var. Tamam mı? Dairelerimizi hemen çizelim. Tıt tıt tıt. Şu köşe ölçüsü yok. Bir. Ben göremedim. Beşlik ve sekizlik yerler var. Şimdi şöyle yapalım. Circle. Bunu biraz şey olacak ama Yani yirmi yapalım. Line komutu. Şuradan on yapacağız. Line on ve içeriye on yapalım şimdilik. Çünkü ölçü gözükmüyor. Circle burası sekiz. Circle burası beş. Tamam mı? Şurası da offset, offset yapacağız. Offset. Şu, şurayı ölçelim, ona göre yapayım. Çok kafa karışıklığı yapmasın. Quadrant. Quadrantını ölçelim. Buradan dikinin yani iki milimetre. Şu ölçüyü vermediği için köşe radüslerini böyle bir şey yaptık. Şurası R sekiz, burası R beş. Şu çap iç çapın iki. Yarı çapın pardon. Şimdi sekiz dedik ya, onluk fillet radius on, zaten on seçiliymiş. Tamam, bu şekilde yapabiliriz. Bu kalanı da aynalama yapmak istediğim için erase enter erase enter, şunu seçtik, sildik. Şunu da siliyorum. Ve şuraya hepsini seçtikten sonra mirror komutu. Şuradaki mirror komutuyla yapalım bu sefer. Buradan aşağıya doğru yaptık. Enter dedik ve parçamız hazır. Şuradaki radius olmadığı için birazcık uğraştık ama önemli değil. Doğaçlama olarak böyle bir şey. Pratiğin e, detayını öğrenin. Gerisi çok önemli değil. Umarım hoşunuza gider ve faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız yorumlara bunu belirtin ve bize destek olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.